Bu iki tane boncuğumu içine katıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da iç tarafa kaydırıyorum. Burada bu zürafa yapıyorum arkadaşlar. Buraya geldiğim zaman tekrar sizinle. Tekrar buraya geldim. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuk, bu ilk sıra var ya arkadaşlar. Bunları hiç bozmuyoruz. Tekrar iki tane boncuğumu içine katıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya artık boncuk katmıyoruz. Buraya katıyoruz. Burada 3 tane zürafa olduğu zaman tekrar sizinleyim arkadaşlar. Buraya kadar geldim. Bu boncuğumu da aynı şekilde bu iç taraf değil, dış tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Böyle arkadaşlar, buraya geldiğim zaman tekrar sizinle. Tekrar geldim arkadaşlar. Burada tekrar 3 tane zürafa yapıyoruz. 2 tane boncuk alıyorum. Toplam 6 tane zürafa olduğundan sonra boncuk buraya katıyoruz. Pardon. Dış tarafa kaydırıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Yapayım arkadaşlar. Tekrar sizinle. Bu ortaya geldim arkadaşlar. 3 tane zürafa olduktan sonra bir tane zürafa yaptım. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Burada tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Ben bu boncuğumu gördüğün gibi bu sıra bozmuyoruz. Bu da bitti.
Tekrar zürafa yapıyorum. Burada kaç tane zürafa sayıyoruz arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. 2 tane de ortasında 6 yap. Burada 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane boncuk alıyorum. Boncuğumu burada sabitliyorum. Yapayım arkadaşlar. Tekrar sizinle. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kesmek zorundayım arkadaşlar. Öyle yapmazsam videom yüklemiyor. Bunu ne yapıyoruz? Bunu ortasına sabitliyoruz arkadaşlar. Bunları yapıyoruz. Devam ediyoruz. Kaydırıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazı dilimi çeviremiyorum. İki tane boncuk alıyorum. O iki boncuğumu da sabitliyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Burada iki tane zürafamız var. Burada da iki tane yapacak. Bu boncuğumu da iç tarafa kaydırıyorum. Bunu da dış tarafa kaydırıyorum. Böyle arkadaşlar. Yapayım. Tekrar sizinle arkadaşlar. Ortaya geldim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Artık biz bunu iç tarafa kaydırıyoruz. Bir tane boncuk alıyorum. Diğer boncuğumu da aynı şekil iç tarafa kaydırıyoruz. Bunların üstüne zürafa geçiyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Zaten boncuğum gördüğünüz gibi bitti.
Yapayım arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Modelim böyle bu şekil yavaş yavaş kendi gösteriyor. Gerçekten çok güzel, harika bir model. Böyle arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Yaptım arkadaşlar. 3 tane zürafa yaptım. 2 tane boncuk alıyorum. 2 defa zürafa çektim. Üçüncü defa boncuk atıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. 1 2 3. Tekrar 2 tane boncuk alıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar 3 tane zürafamı yaptım. 2 tane boncuğumu aldım. Boncuğumu burada sabitledim arkadaşlar. Tekrar burada 3 tane zürafa olacak. Dediğim gibi siz bu tarafta başlamayın. Bu tarafta başlayın ki bu tarafta bitsin. Modelin hangi taraftaysa o tarafta başlamayın arkadaşlar. Dalın hangi taraftaysa dalın tarafında başlayın. Dalın tarafta başladığın zaman model kısımda bitecek. Orada modeliniz hepsi böyle düz gideceksin. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Ben bu tarafta başlamışım. Bu tarafta bitti. Normal bu tarafta bitmesi lazım arkadaşlar. Pırpırım. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Siz yaptığınız zaman modelin tarafında başlamayın arkadaşlar. Dalın tarafında başlayın ki modelin tarafında bitsin. Modelin böyle düz gitsin arkadaşlar. Buraya atacağım. Burada normal bir pırpır yapacağım arkadaşlar. Normal bu tarafta yaptığım zaman hiç gerek yok diye buna. Bunu yapayım arkadaşlar.
Dediğim gibi modelin tarafında yapmayın. Dalın tarafında yapın. Bu dalın tarafında yapın. Bu modelin tarafında yapmayın arkadaşlar. Bunun üstüne geçeyim arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Dediğim gibi burası bir tane pırpırım kalmış. Normal. Burada var. Normal gera burada kalaydı arkadaşlar. En son burada bunun gibi geri olaydı. Dediğim gibi siz burada başlamayın arkadaşlar. Bu taraf başlamayın. Bu taraf bittiği zaman ilk bu bitsin. İlk bu sıram bitsin arkadaşlar. Biz burada ne yapıyoruz? Biz burada bir tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. 6 tane boncuk alıyoruz. Böyle yapsa da bir şey olmuyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi şeyde pardon arkadaşlar. Diğer tarafta başladığınız zaman bu tarafta bitiyor. Modeliniz daha güzel geliyor. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu buraya batırıyoruz. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamı batırıyorum. Burada şey yapmadım arkadaşlar. Burada böyle kalacak. Burada üstüne görüyorsunuz. Bir tane zürafa çektim. Bunu buraya batırıyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Tekrar 6 tane boncuk alıyorum. Gözüm görmüyor arkadaşlar. Tekrar aşağıya 3 tane boncuk bırakıyorum. 3 tane içine batırıyorum arkadaşlar. Burada tekrar aynen zürafamın içine batır. Ben buraya kadar yaptım arkadaşlar. Buraya boncuğumu Gördüğünüz gibi boncuğumu iç tarafa kaydırıyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamı içine batırdım. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Diğer taraf, diğer boncuğuma böyle arkadaşlar. Bu iki tane boncuğumu zürafamın içine katıyorum. Tekrar zürafamın içine batırıyorum. Burada 6 tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumuzu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Boncuğumu parmağım içinde üstüne ipimi alta ipimi tutuyorum. 1 2 3 3 tane bırakıyorum. Diğer 3'e batırıyorum. Böyle arkadaşlar. Tekrar burada sabitliyorum. Burada aynı şekil bu boncuğumu iç tarafa kaydırıyorum. Bunun içine batırmıyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane zürafa daha yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar 6 tane boncuk alıyorum. Aynı şekil. O belki göstermemiştim. Böyle 3 tane bırakıyorum. 3 tane alıyorum arkadaşlar. Böyle. Burada tekrar aynı zürafama batırıyorum. Böyle arkadaşlar. Yaptığım zaman tekrar sizinleyim. Yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, harika bir model oldu. Böyle arkadaşlar. İsteyeyim ki siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model, harika bir model oldu.
Göstereyim tekrar. Gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar saatler tamam olsa çok sevinirim arkadaşlar. Destek olursunuz. Çok sevinirim. Görmek çok oluyor arkadaşlar. İzlemek olmuyor arkadaşlar. Beğenmeye, izlemeye, yorum atmaya arkadaşlar. YouTube tamamen ücretsiz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Zaten ötülemiştim arkadaşlar. TikTok'ta, Instagram'da da paylaşabilirim arkadaşlar. Orada da takip edersiniz, yorum atarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Paylaşırsınız. Çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.